İyi günler herkese. Yepyeni bir gün var. Bugün sakin seyirler var. Kurda üç otuz beş seviyesinin biraz üstünde hareketler oluyor. Dolar endeksi daha bir yatay hareket ediyor. En azından onun içeriye vermiş olduğu olumlu bir yansıma var. Bunları ifade edelim. Kurla ilgili olarak içeriden çok dışarıyı izlediğimiz bir süreç yaşıyoruz. Dolar endeksinin seyri çok daha önemli olacak. Orada bir dinlenme var ama e, aşağı doğru bir düşüş de yok henüz. E, yani en azından hala daha her an ileride yüz birin de üzerine yükselerek e, bir yukarı hareketin sinyalini de veriyor. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Bizimle ilgili olarak içeride e, Perşembe günü Merkez Bankası var. Oraya yönelik bir yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı yapılabilir şeklinde bir birkaç tane yorum alıyoruz. O konuda bir şeyler söyleyelim. Teknik faiz arttırımından söz ediliyor. Alt band şu anda yüzde yedi virgül yirmi beşte, üst band sekiz virgül yirmi beşte, ortada da yüzde yedi virgül elli var haftalık repo. Ee, işte bu yüzde yedi virgül elliyi yüzde yedi virgül yetmiş beş yapmaktan söz ediyorlar. Bunun da teknik olmasının da sebebi işte hem simetrik olacak hem de yirmi beş baz puanlık bir arttırımın kurlar üzerinde çok çok önemli bir etkisi de olmayacak aslında. E, tamamen bu Merkez Bankası'nın hem simetriyi yukarıya ve aşağıya olan uzaklığı eşit hale sokması hem de içeriye işte faiz arttırıyoruz şeklinde bir mesaj da vermesi açısından önemli olabilir. Ama en önce söylediğim gibi yeniden ifade ediyoruz. İçeriden çok dışarıya daha fazla e, izliyoruz. Dolar endeksi eğer hızlanarak yüz birin de üzerine yükselirse çok daha yukarı hareketler olabilir. üç otuz beş elli şimdilik izlenebilir aşağıda. üç otuz beş ellinin üzerinde ısrarlı seyirler sürerse bu ileriki süreçte yeniden yukarı yönlü hareketler olacağının işaretidir. üç kırkın üzerine yerleşmeler olursa bu da elbette ki daha da yukarı seviyenin sürmesine işaret edecek. üç otuz beş ellinin altına inerse üç otuza yönelik bir hareket olabilir ama ne kadar uzun soluklu olacak bunları izleyeceğiz. İyi günler herkese, hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.